Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Metin iki hile videosunun ikinci bölümüyle karşınızdayım.
Them out now one by one, dropping bodies like a nun. Two two Glocks, they body glide, slide through rooms like I think I'm
Evet arkadaşlar, eee, uzun zamandır Metin iki hile videosunun ikinci bölümünü istemiştiniz. Bugüne denk geldi. Hemen başlayalım o zaman. Eee, açıklama kısmında size bir Discord sunucusu vereceğim.
Ee,
Eee, o Discord sunucusuna girerek oradan Metin iki hile videosunu, şey Metin iki hile indirme linkini bulabilirsiniz. Ben şöyle direkt yapıştırıp indireyim.
Sunucuya girdiğinizde e, bir oda olacaktır zaten Metin iki hile diye. Orada bulamazsınız.
Aynen.
Yetkililerimize yazarsınız.
Aynen. Yetkililere yazarak Metin iki hile linkini alabilirsiniz.
Evet.
Hemen e, indire basıyorsunuz. Ben indirmeyeceğim zaten. Ben indirdim. E, bu yüzden dolayı masa üstüne attım.
Evet, bu arada indirmeden önce e, bu üçüncü parti bir yazılım olduğu için e, bizim yani Windows güvenliği bunu Trojan ya da virüs olarak algıladığı için e, Windows güvenliğinizi kapatın yoksa indirmez.
E, hı. Aynen. Herhangi bir virüs programınız varsa devre dışı bırakın. E, hile indirdikten sonra, kurduktan sonra tekrardan geri aktif edebilirsiniz.
Evet.
Şu anda ben zaten kapattım. Evet. İlk öncelikle Metin ikiyi açalım. Şimdi detaylı bir şekilde buraya bakın ve seyredin.
Evet.
Evet. Girdikten sonra buradan oynaya basalım ve burayı kapatalım. Hile zaten böyle bir şey. Burada bu lazım sadece. Açılmasını bekliyoruz. Evet. Oyunumuz açıldı. Oyun açıldıktan sonra şuradan bir iptal. Hayır. Heh, tamam. İptal, iptal. Heh. Evet. Oyun açıldıktan sonra oyunumuzun dosya, e, hilemizin dosyasına gelip injector'a iki kere tıklıyoruz. Evet diyoruz. Hilemiz böyle geldi. Hile geldikten sonra select D L L yazıyor. Buna basıp burada karşınıza bir şey çıkacak. Üçüncü D L L dosyasını açıyorsunuz. Burayı açtıktan sonra bunun bir alt kısmında Select Game and Press F yedi veya Tab. Yani F yedi tuşuyla ya da Tab'la oyunu eşleştirip e, hileyi aktif edebilirsiniz. Bunu da bir kere tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra oyunun üstüne tıklayıp Tab tuşuna bir kere tıkladığınızda gördünüz zaten oyunu direkt eşleşti. Buradan direkt tamam basıp C H'mizi seçip girelim. Evet. Girişimizi yaptıktan sonra herhangi bir karakterinizi seçebilirsiniz ve başlaya tıkladığımız zaman arkadaşlar, şimdi şurası dolduğu zaman, böyle çok küçük bir yer kaldığı zaman hemen inject'e basıyorsunuz buradan. Zaten gidip geldi. Inject'e bastıktan sonra hilemiz aktif oldu zaten. Hilemiz geldi. Evet.
Şimdi e, hile hakkında birkaç daha bir şey daha söyleyeceğim. E, Settings'e basıyoruz buradan. Önce buraya basıyorsunuz. Settings'e bastıktan sonra burada General. E, burada işte kırmızı pot, mavi pot, mor pot. Canınız kaça düştüğü zaman e, hemen otomatik olarak kırmızı pot basmasını burada şey ayarlıyorsunuz. Burada mesela yüz. Hep yüzde kalsın. Hep bassın. Mavi potu da böyle yapıyorsunuz. E, burada böyle hızlı koşma diye bir şey yok. E, bunu aktif edip e, bunu böyle ikiye falan çektiğiniz zaman e, ışınlanarak gidiyor.
Ama, e, ama karşı taraftaki oyuncuların sizin hızlı koştuğunu görünüyor.
Gördüğünüz gibi ışınlanarak gidiyor. Yani karşı taraftaki oyuncularda sizde hızlı koştuğunuz gözüküyor. Ee, bu hilede böyle bir özellik var. Böyle teleportlanarak gidiyorsunuz. Şu anlık şunu kullanmayacağız zaten.
Evet.
Buradan e, pick up, e, burası da yerden eşya toplama. Bunu açarsanız eğer yerden her türlü eşyayı toplar zaten. Buradan isimlerini yazarak kendiniz de ekleyip hangi itemi toplamak istediğinizi görebilirsiniz.
Hı. Evet.
Buradan etek'e basıyoruz. Etek. Atak. Buradan e, buraya bastığınız zaman e, burada bir tane hayvan var. Bunun üstüne tıkladığınız zaman bunu full'e çektiğiniz zaman buraya full'e çekiyorsunuz şunu şöyle yaptıktan sonra. Ortadaki damage. Bunun üstüne basıyorsunuz ve e,
Menzili fazla yükseltmenizi önermeyiz. Ee, hızlı atar.
yani o da var.
Menzili yükseltmenizi.
Şimdi en önemli kısım burası zaten. yedi x'imizin yeri bura. Şöyle şunu şuranın üstüne çekelim. Şu ikisini yapmak, yapmazsanız e, olmaz bu arada. Bu ikisini yapın.
Aynen.
Buraya geldikten sonra arkadaşlar e, menzil. Yani fazla yapmayın yani.
İki tık Aynen.
Bunu böyle full'e çekmeyin. Yani bu üç bin üç bin beş yüz arası kalsın yani.
iki bin.
iki bin, yani iki bin idealdir yani. Bunu iki bine çektiniz mi?
Aynen.
Buradan moblar. Ben bunu full'e çekeceğim, bakalım olacak. Ve başlata bastığımız zaman bakalım ne oluyor. Bu arada elimdeki kılıç kötü bu arada. Yani elimdeki kılıç kötü derken yani artısı falan basılmadığından dolayı yani hızlı öldürmüyor. Normal bu. Ama vuruyor yani. Şöyle zaten gördüğün gibi, gördüğünüz gibi.
Evet. Yürüyorsunuz. O otomatik olarak kesiyor.
Yani aynen. Oradan buradan hepsini topluyor mesela. Öldü gördüğünüz gibi.
Evet. Gördüğünüz gibi öyle.
Şuradan da bir mesela aynen.
Te-, tecrübe puanlarını görüyorsunuz. Bayağı bir tecrübe puanını yazdı.
Kıskançlık metini bakalım varmış. Evet, kıskançlık metini buradan bile vuruyor yani şu anda. Yani şu menzili şöyle çekerseniz üç bin iki yüze gördüğünüz gibi oradakiler de gelmeye başladı zaten.
Evet. Böyle koşun yeter. Sizce sadece W'ye basın yeter.
Aynen öyle.
Evet.
Hepsi öldü zaten. Evet, artık bunu kapatalım.
Öyle.
Diğer şeylere bakalım isterseniz. Buradan da çok değişik bir şey var bu arada. E, elinizdeki dolunay kılıcını şuraya basarak e, <laughs> K D P şekline getirebiliyorsunuz.
Evet.
Bu da güzel bir yöntem.
Evet. Bu şey için atak şeyi hasar için.
<laughs>
Atak hasarı arttı böyle.
Bu da güzel bir şey. E, shop. E, buradan da shop'a bakabiliyorsunuz herhalde. Ben bunu tam olarak bilmediğimden dolayı fazla bir şey söylemeyeceğim.
Ee,
Channels. Buradan hızlı bir şekilde C H'nizi hızlı bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Baktınız birini gördünüz.
aynen.
Ya da Dolunay kılıcı düşürmek isterken Sörgen Vadisi'nde direkt C H'yi değiştirebiliyorsunuz. Daha mantıklı. Evet, şimdi diğer e, özelliklerimize bakalım. Neler varmış. Buradan LevelBot. LevelBot neymiş bakalım.
Biraz karışık bir şey ama neye yarıyor bilmiyorum. Başlatmaya bastım ama.
Arttıracaksın range'i. Range'i art bence. Range'i arttırdığınızda
Evet, otomatik öldürme.
evet.
Yani bunu arttırdığınız zaman otomatik öldürüyor aynen. Anladım, tamam.
Evet, otomatik. Bunun yanında bir de şeyi açarsanız ee, adı neydi onun?
yedi x'i açarsanız ee, daha güzel olur.
<clears throat> Oto aynen.
Evet, diğer özelliklerimize bakalım. Fishing bot. Evet, burada da balık botumuz var. Ee, burada istediğiniz gibi e, balık botunu yapabiliyorsunuz.
Evet.
Kendi kendine balık tutuyor. Kendi kendine e, balıkçıdan gidip yem alıyor. Hepsini yapıyor yani.
Hangi balığın tutmasını istiyorsanız yukarıdan ayarlayabilirsiniz.
Aa, hepsini ayarlayabiliyorsunuz mesela. Yere otomatik olarak atıyor boş şeyleri. Buradan her şeyi ayarlayabiliyorsunuz.
Evet.
Fazla bilmiyorum. Siz kendiniz kurcalayıp zaten öğrenirsiniz. Yani tuttuktan sonra bekleme saniyesi, balık tutma süresi, saniyelerini falan hepsini kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Siz kurcalarsanız anlarsınız zaten. Evet, ee, şu anda zaten size üç tane özellikleri söyledim zaten.
Sıkıldım.
yedi x'leri falan hepsini gösterdim. Ee, hızlı koşmayı bir açalım. Hızlı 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 gidiyor.
Hızlı aç, hızlı koşmayı bilir misiniz lütfen?
Abi hızlı koşmayı fullersem ne oluyor? Bakalım. Hızlı koşma şu an iki buçukta.
Çok güzel oluyor.
Ee, yine bir dört yaptık mı?
Evet. Şu an evet daha hızlı gidiyorsunuz.
Evet, daha hızlı gidiyor.
E, mesela bir V S'ye kalktınız. Meğer kaybediyorsunuz.
<laughs> Hemen kaçın.
Erkekliğin yüzde doksan dokuz kaçmaktır. Kaçın.
Zaten böyle suyun içinden falan da gidebiliyorsunuz aynen.
Aynen.
Evet, ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, yanımda bugün e, Behzat vardı.
Hilemizin sonuna geldik.
Birkaç anlatım da yaptı. Ee, hile kıs-, hileyi, e, hile linkini e, açıklama kısmında Discord adresimi bırakacağım. O Discord sunucusuna girerek oradan e, hilenin linkini alabilirsiniz. Hile linkini açıklama kısmına bırakmayacağım. Yorumlarda zaten hile indirme linkini diye sormayın. Yani Discord sunucusu vereceğim.
Evet.
Oradan gelip alırsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.